Herkese merhaba, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün soya soslu tavuk yapıyorum. 2 parça tavuk göğüs etini parmak kalınlığında doğruyoruz. Doğradığımız tavuk etlerinin üzerine 2 çorba kaşığı susam, 2 çorba kaşığı nişasta, tuz, karabiber, pul biber, 1 tatlı kaşığı kabartma tozu, 2 çorba kaşığı zeytinyağı, 2 çorba kaşığı soya sosu ilave edip güzelce karıştırıp üzerini örtüp buzdolabında en az 2 saat dinlendiriyoruz. Isınan tavaya 2 çorba kaşığı zeytinyağı ekliyoruz. Dinlenen tavuk etlerini tavaya aldıktan sonra ara ara karıştırarak orta ateşte pişiriyoruz. Tavaya ilk koyduğumuzda etler yapış yapış olacak. Fakat piştikçe etler parça parça birbirinden ayrılacak.
Tavukların piştiğinden emin olana kadar ara ara karıştırarak tavukları pişiriyoruz. Susamlar hafif çıtırdadıktan sonra yemeğimizi servis ediyoruz. Afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.